Şu tesisatı görüyor musun? Araba yanmadığına müşteri dua etsin. Far soketi oksitlenme yapmış. Bu araç F30'dan G20 X1 firmada dönüşüm yapılmış. Tesisatın içinden geçmişler. Tabiri caizse arabanın dönüşüm uğruna arabayı bizim üzerine bastığımız nokta ne biliyor musun? Dönüşüm herkesin yapabileceği bir şeydir ama herkesin yapamayacağı bir şeydir. O yüzden bu işi herkes yapamıyor abi. Tesisatı görüyorsun. Şurada bir şekilde bağlamışlar. Farın yarısı yanıyor, yarısı yanmıyor. Ciddi anlamda sıkıntı var. Araba arıza veriyor. Dönüşüm ne için yapılıyor? Keyif için, gösteriş için. Daha doğrusu bir modifiye değil mi? Yanlış yerlerde, yanlış şekilde montaj olduktan sonra bu müşteri ne yapıyor? Mağdur oluyor. Şimdi biz bu aracı ne yapacağız abi? Far soketlerini tamamıyla yeniliyoruz. Sıfırdan tesisatını çekiyoruz. Müşterimizin isteği doğrultusunda ne yapıyoruz biliyor musun? Bu aracı eski haline getiriyoruz. Müşteri o kadar mağduriyet yaşamış ki. En önemli nokta şu. Doğru yerde, doğru şekilde işçilik yapılması gerekiyor. Biz sadece şu an elektrik tesisatını yapacağız. Bu videoda da arabanın son halini görmeyeceksiniz. Elektrik tesisatını göreceksiniz. Ben sana ne demiştim? Şu işçiliği görüyor musun? Bak. Öncesini hatırlıyorsun değil mi? Şimdiki haline bak. Dönüşümde olması gereken aslında buydu. Ve en başında bu olmuş olsaydı bu araç F30'dan G20 olarak devam edecekti. Zaten Şaban Usta baştan aşağı yeniledi. Hala orada çalışıyor. Sinyallerimiz çalışıyor. Kısa uzunlarımız çalışıyor. Hatasız bir şekilde bu aracı toparlıyoruz. Bu tarz işlemler için de Şanlı Tuning'e bekliyoruz. İşçilik konusunda herhangi bir kafanızda soru işareti varsa bu video zaten sizi aydınlatmış olacağını düşünüyorum. Bu tarz içerikler için de Şanlı Tuning sayfasını takip etmeyi unutmuyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Hoşçakalın.